Hepinize merhabalar. Bugün Kanal Türk ekranlarına tatlı sürprizlerle yeniden bir aradayız. Çok güzel bir konsept hazırladım sizin için. Eminim siz de bizim gibi tabii ki çok sık yeni bir bebek müjdesi alıyorsunuz. Hepimiz için eli boş gitmemek çok önemli ama gittiğimiz zaman biraz da annenin yüzünde ve gelen misafirlerin damak tadında hoşluk yaratmak hepimizin en büyük hedefi. Bugün sizinle şöyle bebek kurabiyeleri hazırlayacağız. Ben bir konsept seçtim. Biberon, tişört ve önlük olarak. Bunlar hepimizin bildiği gibi bebeklerin ve annelerin ilk bir sene boyunca elinden düşmeyen yegane öğeler. Hemen malzeme listemi vereceğim. Bir kısmını süsleme yapacağız ama öncesinde bir pişirimimiz var. Tabii ki sadece bununla kalmıyoruz. Bunun yanı sıra bir de çok lezzetli, annemizin sütünü artırsın, gelenlere de bol bereket ikram etmek için lohusa şerbeti hazırlayacağız. İlk önce şeker kurabiye ismini verdiğimiz kalıpla kesilebilen kurabiye tarifimizden başlıyoruz. Malzeme listesi: iki yüz elli gram katı yağ, iki kap pudra şekeri, iki adet yumurtamız var, bir tatlı kaşığı doğal vanilya özütümüz var, üç kap, fakat bir de artı alabildiği kadar diyoruz. Çünkü şimdi ben size onu yaparken teker teker anlatacağım. Elimizin ısısıyla bu oran değişebilir. üç kapla başlıyoruz. Belki bir kap daha ilave edebiliriz un, bir çay kaşığı karbonat. Çok basit evde bulunabilen malzemelerle hepsi oda ısısında hazırlamış durumdayım. Her zaman olduğu gibi önce mikserime yağımı ve şekerimi koyarak başlıyorum. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Su bazlı katı margarin de kullanabilirsiniz. Önce yağımı ve şekerimi krema kıvamına gelene kadar çırpacağım. Yağımı koydum. Hemen mikserimi indiriyorum. Şöyle bir çevirmeye başladım. Zaten oda ısısında. O yüzden gördüğünüz gibi çok hafif kıvam almaya başladı bile. Hemen peşinden kapatıyorum etrafıma çok fazla uçmasın diye. Yavaş yavaş pudra şekerimi hatta şöyle yapayım. Tamamen kapattım. Kaldırdım. Bunu elinizle de yoğurabilirsiniz. Malzememi döktüm. Çok yavaş uçmasın ve beni batırmasın diye.
Hemen çalıştırıyorum. O aşamada vanilya özütümü ilave ediyorum. Artık fark ettiniz herhalde, ne zaman vanilya özüt desem hemen elim burnuma gidiyor ve yüzüme bir mutluluk yayılıyor. O kadar lezzetli ve kokusu da bir o kadar güzel. Yağım ve şekerim toparlanmaya başladı. Şimdi yumurtalarımı ilave edeceğim. Şöyle bir temizledim mikserimin ucunu. Yumurtamı aldım. Birincisini kırdım. Mikserimi çalıştırıyorum. O karışırken hemen ikinci yumurtamı da alıyorum. Kırdım ve karıştırdım. Şimdi kuru malzemelerimi ilave edebilirim artık. Unumu ve karbonatımı eleyeceğim. Eleme için bir yağlı kağıt kullanacağım. Çok daha pratik ve çok daha kolay olacak benim için. Hemen eleğimi alıyorum. Artık öğrendik bunu. Temel hareketimiz. Aksi belirtilmediği takdirde mutlaka kurabiye, pasta ve kek yapımında unumuzu ve kuru malzememizi eliyoruz. üç bardak, üç kap unumu koydum. Gerekirse üstüne ilave edeceğim. Ama şu aşamada üç kapla başlıyorum her zaman. Karbonatımı ilave ettim ve elemeye başladım. Şimdi buradan yağlı kağıdımı şöyle tutup yavaş yavaş içerisine unumu dökmeye başlayacağım. Hem pratik hem de gördüğünüz gibi etrafı da dağıtmıyorum. Gayet temiz. Çok yavaş yavaş ilave ediyorum. Bütün yağ unu içine alsın ve toparlasın. Hamuru toparladıktan hemen sonrasında tezgaha alacağım ve artık elimle beraber yoğurmaya devam edeceğim. Evet. Bir kere daha kapatıyorum. Döndüm çünkü mikserime yapışan. Sizin de bu esnada elinizde yoğuruyorsanız elinize yapışan yağlar olacak. Onu da un vasıtasıyla unu değdirerek çıkartabilirsiniz. Evet. Mis gibi kokuyor. Bu çok standart, her zaman kullandığımız kalıpla kesilen bir kurabiye kalıbı. İlla süslemenize gerek yok. Normal evde beğendiğiniz bir kalıpla, bardakla, herhangi bir şekilde yuvarlak veya dikdörtgen bir şeyle kesip evde kahvelerinizin, çaylarınızın yanında da tüketebilirsiniz. Son derece lezzetli, çıtır çıtır ve yaklaşık bir on beş gün kadar bayatlamayan bir kurabiye tarifi. Evet, kurabiye hamurum toplanmaya başladı. Hemen tezgahımı boşaltıyorum. Çünkü hamurumu buraya alacağım ve elimle devam edeceğim. Tezgahımı hemen hamurumu hazır hale getiriyorum. Çok az miktarda un aldım. Tezgahımı attım. Şu aşamadan sonra artık çok fazla toplanmasını beklemeden hemen mikserimdeki yağlarımı da alıyorum.
Her zaman şu şekilde hamuru alttan üste alıp hala bakıyorum elime yapışıyor, tezgahıma yapışıyor. Spatulamı aldım. Tezgahımdan tekrar topladım. Çok da koymamam lazım. Çok ununu kaçırırsam ne olur? Bu sefer hamur çatlama yapar. Görüntüsü güzel olmaz. Lezzette kimse fark etmese bile. Ama biz ne istiyoruz? Hem görüntüsü mükemmel olsun hem de lezzetini herkes çok beğensin. Mutlaka mutlaka bizden tarifini istesin istiyoruz. İlave ediyorum. Çok adım adım tekrar devam ediyorum. Bakıyorum hala elime yapışıyor. Elim gördüğünüz gibi hep un kavanozunun içinde. Hiç çıkarmıyorum neredeyse. Yoğurdum, topladım, spatula ile aldım. Tekrar yoğurdum. Bakıyorum, evet hala elime yapışıyor. Yapışmaması lazım. Azıcık daha ilave ediyorum. Çok gördüğünüz gibi bastırmıyorum. Hamura sadece itiyorum. Çok yumuşak. Ay sen ne güzel bir kurabiye hamurusun. Muhteşem kabaracaksın, çok güzel pişeceksin diye sevgi dolu sözcüklerle bütün enerjimi vererek artık çok az yapışmaya başladı. Bu demektir ki son bir kere daha un ilave edersem artık dolaba atabilirim ve benim için pişme süresini bekleyebilirim. Şimdi topladım tekrar. Topladım, topladım. Baktım birazcık daha ilave ediyorum. Ne oldu? Yaklaşık herhalde şu anda e, odamın ısısıyla, elimin ısısıyla, bu sizin elinizin ısısına göre de değişecek. E, kardeşiniz yaparsa birazcık daha eli soğuksa farklı bir un alabilir. Elimizin ısısı ne demek? Elimizin sıcak veya soğukluğu değil, hamura değdiği zaman veya bir ürüne değdiği zaman işlem yaparken ısıtma süreci demek. Benim elim çok standart bir el, çok fazla ısıtmıyor. Şu ortamda ışıklarımla, evde yanan kaloriferimle beraber artık hamurum toplandı. Baktım, evet. Çok fazla un koymuyorum. Artık tamam. Nasıl anlıyorum? Elimi değdirdim. Şu elim içi veya şu üstünü. Yağ izi çıktı ama hiçbir şey yapışmadı. Mükemmel, süper bir kurabiye hamurum var. Kendisini hemen torbaya koyuyorum. Bir güzel açıyorum torbamı. Hafif bastırdım. Oda ısısında bırakırsam ne olur? Yeterince soğumaz benim için. Bu sefer hamuru açtığımda çatlama yapar. Torbaya koydum. Streç filme koyabilirsiniz. Bir kaseye alabilirsiniz. Attım. Dolaba koyuyorum. Bir yarım saat dinlendireceğim. O sırada hemen etrafı toplayacağım. Lohusa şerbetiyle başlıyoruz. Evet, şimdi kurabiye hamurumu dolaba attım. Çok kısa süre bekleyecek. O sırada lohusa şerbetimizi hazırlayacağız beraber. Ama öncesinde kurabiyelerimi pişirmek için fırınımı ısıtmaya başlıyorum. yüz altmış derecede fırınımı açıyorum. Fanlı olarak ayarladım. Artık lohusa şerbetime geri dönebilirim. Şimdi lohusa şerbeti çok lezzetli. Normalde sizin evde de tüketebileceğiniz bir şerbet ama nedense bizim aklımızda hep doğumlarla ilintili olarak kalmış. Malzemesi çok kolay, yapımı çok kısa süren bir şerbet. Her aktarda çok rahat bulabileceğiniz kızılcık şekeri de deniyor, lohusa şekeri de deniyor. Böyle tablet halinde satılıyor. beş yüz gram Kızılcık şekerini tenceremizin içine koyduk. Evde hala hazırda bulunabilir veya gene aktardan alabilirsiniz. iki adet tarçın, çubuk tarçın. Mis gibi kokuyor. Hemen iki adet tarçınımı attım. Üstüne gene karanfil. Lütfen toz kullanmayın. Her zaman tane karanfil kullanalım. Aldım. Bir altı yedi adet, sevmiyorsanız çıkartabilirsiniz ama çok lezzetli oluyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane de benden olsun. sekiz adet karanfilimi attım. bir litre su ilave ediyorum oda ısısında. Bunu ikiye çarparak çoğaltabilirsiniz. Yani iki litre koyuyorsanız beş yüz gram şeker. Tarçınla karanfil üstüne çok fazla oynama yapmayın lütfen. bir litre ölçülmüş suyumu da koydum. Hemen üstüne. Şimdi düşünün düşünün neyimiz eksik kaldı? Toz şekerimiz. beş yüz gram da toz şeker ilave edeceğim üstüne. Şimdi size hep bahsediyorum, bizim normalde pastacılıkta her zaman kullandığımız kap ölçülerimiz var. Bir de aynı zamanda kullandığımız terazi ölçümüz var. Teraziyi hemen alıyorum. Evinizde bir mutfak terazisi var ise şöyle göstermek istiyorum. Terazimi koydum. Hemen açtım. O bana bir sıfır gösterdi. Fakat bunun üstünde ölçüm yapamıyorum. Eğer var ise terazinizin üstüne bir kap, tabii ki onun üstüne ölçüm yapabilirsiniz. Ben şimdi beş yüz gram toz şeker ölçeceğim. Hemen bir kap aldım. Önüme koydum. dört yüz yetmiş beş gram kabın bana kendi ölçüsünü verdi terazim. Tekrar bir açma kapama tuşuna bastım ve sıfırlandı. Şekerimi aldım. Üstüne beş yüz gram kadar terazinin dijital veya hiç fark etmez el terazisinde beş yüz gramı görene kadar toz şeker ilave ediyorum. Evet, üç yüz yetmiş iki dedi. beş yüz üç oldu. üç kalabilir ama alacağım, tam ölçümüz olsun. Çünkü pastacılıkta ölçünün birebir olması bizim için çok önemli. Lohusa şerbetine çok fark etmese bile. beş yüz gram aldım. Üstüne döktüm. Gördüğünüz gibi sadece iki saniyemi aldı. Çok hafif şöyle bir karıştırdım. Şimdiden rengi zaten böyle bir şeker pembesi olmaya başladı. Tamamen piştiği anda artık kırmızı bir hale gelecek. Bunu alıyorum. Orta ateşte ben kurabiyemi kalıplandırıp fırına atıp pişirene kadar tamamen bitmiş hale gelecek. Ocağımı yakıyorum. Tenceremi ocağa koyuyorum. Çok hafif tekrar bir karıştırdım. Spatulamı aldım. Bekletiyorum. Artık hazır durumda. Pişecek, kaynayacak. Kaynadığı anda söndüreceğim. Dilerseniz soğuk, dilerseniz sıcak servis yapacağız. Bakalım biz nasıl bir servis yapacağız onun için. Kurabiyem hazır. Beni bekliyor. Hemen geri dönüyorum. Dolaptan kurabiye hamurumu alacağım ve merdane yardımıyla açmaya başlayacağız.